Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Geride kalanlarına sabır ve başsağlığı sizlere, bizlere, hepimize ölüm anı geldiğinde Cenab-ı Hak'tan iman selameti niyaz ediyorum.
Geçtiğimiz sene Kurban Bayramı'nda bir ziyaretinde bulunmuştuk Ayşe teyzemizi. Kimliğine göre 126 yaşındaydı. Son 60 gündür de yoğun bakımda olduğunu takip ediyorduk. Yakından takip ediyoruz zaten. Rabbim sevenlerine sabır versin. Ailesine başsağlığı diliyoruz. Memleketimizin, ilçemizin en yaşlı kişisiydi kimliğine baktığımızda. Bugün de son yolculuğuna uğurluyoruz.
Bak misafirler var.
Nasılsın halam?
Çok hızlı bağırırsa duyuyor.
İyiyim, hoş geldin oğlum.
Yoksa
Hoş bulduk.
Tanımadım ki. Otur, hoş geldin.
buyurun
Sen nasılsın? Sağlığın, saatin nasıl?
Ey, abi işte.
Merhaba teyzem, bayram
oturun.
Hı?
mübarek olsun.
Hoş geldin yavrum.
Gelsene abi.
Hoş bulduk.
Tamam ver.
Ey yavrum, ne Ladik'e soktu benim halısım. Ne İzmir'e soktu, ne bir yere soktu.
Yani kökümüz Orta Asya'dan Ardahan'a geliyor. Şimdi bu Ardahan doğumlu yani. Ama nüfus tabi Ladik'te yanınca buna böyle bir nüfus veriyorlar ki 120 yaşında, 125 yaşında mı ne görüyor?
126.
Yani 126 mı?
126.
He. Öyle yani.
1898 doğumlu.
Beni seviyorum.
Başkanım Alaaddin abiyle konuştu.
Ne?
Net yaşı yine bilinmiyor.
Hı. Bilinmiyor yani. Net olarak bilmiyorum yani.
Net yine bilinmiyor.
Ben çocuğudum. Annemin saçları bembeyaz oldu.
Ne izlediler işte, hani çayları, kahveleri.
Hani gel.
Geldi geldi. Biz içtik, kabul ettik.
Açık kalk. Bak, açık kalk. Ha.
Oturttu.
Ha, acık dur böyle. Açık durman lazım. Bak anne. Bak hiç açmıyorsun gözünü. Gözünü açmıyorsun hiç. Tamam mı?
Arayacağım, bekle.